Siz nasıl bir siyasi gelecek kendinizle ilgili öngörüyorsunuz?
Ben bugün AK Parti'nin başında olayım, iktidar alırım. C H P'nin başında olayım, iktidarı değiştiririm. Kendi adıma kendime bu kadar güveniyorum. Çünkü halk buna çok hazır. Bakın Türkiye'nin iki bin kırk ikisini bugün şekillendiriyoruz. Bugün attığımız adımlar iki bin kırk ikinin adımları. O yüzden her zaman gençlere diyorum, gençler iki bin kırk ikiyi şekillendiren insanlar iki bin kırk ikide yok. Bu bizim geleceğimiz. iki bin otuz ikiye geleceğiz ve bugün gördüğünüz siyasilerden bir tek ben olacağım. Ben yaşım itibariyle, dinamiğim itibariyle, fikrim itibariyle yarının Türkiye'sinde kesin olarak var olacak kişiyim. O yüzden ben bu seçim en fazla zaman kaybederim. Başka hiçbir şey kaybetmem. Ama Türk gençleri bana oy verirse bana oy vermeyecek. Kendilerine oy verecekler. Ben gençlere liderlik yapan bir siyasi parti genel başkanı değilim. Gençlerin içinden çıkmış bir siyasiyim. Böyle bir fark var. Ben gençlerin abisi değilim, amcası değilim, demokrat dedesi değilim.
Kendisi.
Ben gençlerin kendisiyim. Onları anlayan, onların derdini bilen, üniversitede ne yaşadığını ben gayet iyi anlıyorum çünkü ben yeni bitirdim. Ben o ortamı biliyorum. Çok örnek veririm. Bir adaya düşseniz yanınıza üç şey ne alırsınız? Buna elli yaşında bir insanın, altmış yaşında bir insanın vereceği cevap başka bir şey.
Ne alırsınız?
Telefon alırım kıllı, şarj aleti alırım, laptop olursa süper olur yanına.
Hiç aklıma gelmedi.
Bir metafor aslında bahsediyor. Yani biz buyuz, biz hani o çıkar cep telefonunu denilen şey bizim lüksümüz değil, bizim ihtiyacımız. Bu ülkenin yüzde onunun refahını yüzde doksana pazarlaya pazarlaya bitiremediler.
Çok doğru söylediniz.
yüzde on zengin ve ben bu siyaseti yaparken de kendi adıma yapmıyorum ki.
Çok doğru söylediniz.
Benim de bir ihtiyacım yok. Ama ben çocuğumun iki bin kırkını düşünüyorum. Yıl iki bin elli, benim oğlum benim yaşımda olacak, otuz yaşında. iki bin elli dünyasına dair şurada oturup yapacağımız hiçbir tahmin gerçekleşmeyecek. Çok daha ötesi var.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Dolayısıyla o dünyaya hazır bir nesli ortaya çıkarmak için Bağımsız Türkiye Partisi olarak yürüyoruz diyebilirim.